Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Bugün sizlerle birlikte lisenin ilk gün çantanızda olması gerekenler videosu çekiyoruz. Aynı videoyu bir yıl önce yine çekmiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Yine buradaydım. Yine üzerimde beyaz bir şey vardı ve yine aynı çantaylaydım. O yüzden bir dejavu oldum gibi. O videoyu izlediyseniz aslında şu an o videodan pek değişik bir şey yok. Ama çok fazla istediniz. Gerçekten hani yine lisenin ilk gün çantamızda olması gerekenler videosu çek Gülşah abla lütfen Gülşah hani yine öyle bir video çek diye. Ben normalde bugün ders rutini videosu çekecektim. Fakat çok fazla istenince dedim ki sizi mi kıracağım, çekeyim. Ders rutini videosunu başka bir gün de çekebilirim. O yüzden şu anda bu videoyla karşınızdayım. Umarım videoyu beğenirsiniz. O zaman videoya geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Ülkemizde çıkan orman yangınlarından dolayı gerçekten çok büyük üzüntü yaşıyorum. Videoları gördükçe insanların evlerini kaybedişlerini çaresizce izlemeleri falan gerçekten içimi çok fazla burkuyor. Fakat buradan bağış yapmak dışında yapabileceğimiz bir şey yok büyük ihtimalle. O yüzden bir şey yapamamak da aslında insanın sinirlerini bozuyor birazcık. O yüzden bütün ülke için geçmiş olsun diliyorum hepinize. Hepimize. Umarım bu kötü günleri arkamızda bırakabiliriz. Ayrıca hani şey dedim ya, bir şey yapamıyoruz. Yapamamak sinirlerimizi bozuyor dedim. Bu bir şey yapamamanızı sokak hayvanlarını mutlu ederek aslında birazcık eşitleyebilirsiniz. Böyle bir şeyler yaptığınızı hissetmek için aslında bir şey yapabilirsiniz. Cümleyi toparlayamadım ama siz anladınız. Böyle evden çıkıyorken şu günlerde gerçekten her yer çok sıcak. O yüzden biz belki bir nebze şanslıyız. Evimizde soğuk suyumuz var, klimalarımız var ama dışarıdaki hayvanların öyle bir imkanı yok. O yüzden sokağa çıkıyorken çıkmasanız bile sabah hemen iki dakika böyle küçük ya da büyük bir kaba su doldurup aşağıya bırakırsanız gerçekten çok büyük hem sevap işlemiş olursunuz hem de iyi bir şeyler yapmış olursunuz. Lütfen bu konuda birazcık bir şeyler yapmaya çalışalım. Umarım yaparsınız. Umarım iyi bir şeye vesile oluyorumdur şu an. Neyse, o zaman videoya geçelim. Öncelikle benim çantam bu. Geçen videoda da söylemiştim sanırım. Hani bir yıl önceki çektiğim videoda da söylemiştim. Ben bu çantayı dördüncü sınıftan beri kullanıyorum ve şu an on ikinci sınıfım. Ve hala sapasağlam. Çok seviyorum. Çok rahat, kullanışlı. O yüzden bırakmayı da düşünmüyorum üniversiteye <laughs> kadar. Bir yıl, bir yıl daha dayanabiliriz bence, değil mi? Sence dayanabilir miyiz? Dayanabilirmişiz. Her neyse, şimdi o zaman başlayalım bakalım. Durmuyor yerinde. Bunun içinde neler varmış? Öncelikle su. Şu şekilde önceki videoda da söylemiştim. Kesinlikle cam şişe götürmeyin. Çünkü okulda insan olmayan insanlar var. <laughs> Böyle yani götürmeyin cam şişe. Mutlaka kırarsınız orada. Bunu götürebilirsiniz ya da normal plastik şişe götürebilirsiniz. Gerçi onlar sağlıksız. O yüzden bunlardan almanızı öneriyorum size. Ardından benim şuradaki gizli bölmeme gelelim. Artık gizli değil. Öğrenci kartınız mutlaka, yani kent kart. İzmirliler öyle diyoruz. Yine geçen videoda aynısını demiştim. Her neyse. Kent kartınız yanınızda olsun. Otobüs kartı işte. Her şehirde ne deniyor bilemiyorum. Mutlaka yanınızda olsun. Ne olacağı belli olmaz. Dolmuşla bile gidiyorsanız ya da anneniz babanız bırakıyorsa veya servisle gidiyorsanız bile yanınızda olsun. Herhangi bir sorunda bununla evinize ulaşabilirsiniz. Zeki Gülşah. Sonrasında Oha bir dakika, bozuk param varmış. Ne? Oha çantam kirliymiş. Şu an hiç fark etmediğim şeyleri fark ediyorum videoda. Yanınızda bir miktar paranız olsun arkadaşlar. Bu göstermelik bir meblağ öylesine. O yüzden yanınızda da bulundur. Yani çantanızda mutlaka para da olsun. Parasız gitmeyin. Şimdi gelelim esas önemli yere, içine. Açıyoruz ve çıkarıyoruz. Bir tane defter olsun yanınızda arkadaşlar. Kareli, çizgili, eski yeni fark etmez ama içine yazabileceğiniz boş sayfaları olan bir defter olsun. Yanınızda böyle eski yeni fark etmeyen, ne olduğu belli olmayan bir defter olsun ki hani ders işlerseniz, ki öyle hocalar var gerçekten kafayı tırlatmış hocalar, ilk günden ders işleyebiliyorlar. Yanınızda bulunsun defter o yüzden. Küçük bir not defteri de götürebilirsiniz aslında ama defter götürün daha iyi. Sonrasında bir tane kitabınız olsun. Ben şu anda annem bana on yedi yaşında okuduğu kitabı almış. Yaşı on yedi diye. Benim de on yedi yaşımda okumam için. Güzel bir şey aslında bu düşününce. <laughs> O yüzden ben bu kitabı götüreceğim okulun ilk günü. Siz de okuduğunuz veya okumaya başlayacağınız kitabı yanınızda götürebilirsiniz. Ders işlenmezse, hocalar boş bırakırsa, siz de konuşmak istemiyorsanız birileriyle ya da teneffüs aralarında vaktinizi harcayabileceğiniz bir kitap yanınızda olsun. Sonrasında kalem kutu. Bunu götürün. İçinde de bitmiş bir sürü kalem var. Yenilemem lazım. Yani işte içine hani ilk okul başlıyorken yeni kalemler alıyorsunuz ya, hepsini doldurun. Gidin. Gösterişli gösterişli böyle hepsini çıkarın. Renkli renkli görsün millet siz zeki zannetsin. Belki de zekisinizdir. Bilemiyorum. Şimdi sonrasında bir not defteri olsun yanınızda. İçinde neler yazdığı belli değil. Bu benim kaçıncı sınıftan not defterim acaba? onuncu sınıftan galiba, biliyor musunuz? Muhteşem. Böyle buna da hocaların işte istediği defterleri, defter işte kağıt, yaprak sayısını, ondan sonra işte hocaların istediklerini bunun içine yazın. Sonra derslerde mesela hocalar neler olacağını, neler yapmamanız gerektiğini falan yazıyor. Zeki öğrenci vibe'ı verebilmek için. Hemen not alın. Deodorant. Deodorantınız yanınızda olsun. Bu bitmiş. Ama güzel kokan bir deodorant önceden. Böyle bir deodorant yanınızda olsun ama bunu sınıfın içinde sıkmayın. İlk günden ilgi odağı olmak isteyen insanlar astımım var sıkmayın diyerek böyle şeyler yapacaktır. Siz de o yüzden gidin tuvalette falan sıkın sıkacaksanız. O ilgi odağı insanlarla uğraşmayın gerçekten. Hiç uğraşmam. Nefret ederim kendilerinden. Bizim sınıfta da bir tane vardı. Astımım var, nefes alamıyorum falan yapıyordu. Sonra şeyde sıkıyordum. Beden eğitim dersine girmeden önce soyunma odasında sıkıyordum. Kız hiçbir şey yapmıyordu. Sonra sınıfta sıkıyordum. Nefes alamıyorum Gülşah ne yapıyorsun falan. Yani yapmayın böyle şeyler ya. Of, vallahi sinir oluyorum. Tam bir ilgi odağıydı kendisi ama asla ilgi odağı olmayı beceremiyordu. Sadece çalışıyordu. En yakın arkadaşımı almaya çalışarak da çalıştı. Ama beceremedi. Sonrasında şarj götürün. Gülşah şarj ne alaka saçmalama diye olabilirsiniz. Ben de bunu ilk gördüğümde hani liseye gitmeden önce bana söyleselerdi saçmalama derdim. Ama okulda genel olarak bizim okulda en azından kendi okulumdan örnek verirsem prizler var. Böyle şarjınız bitince öğrenciler sırayla şarja takabiliyorlar. Onun, onun başından en yakın arkadaşınızla bile çok pis kavga ettiğiniz zamanlar olacak. Ben mesela Doğa'yla bayağı bir ders küs kalmıştık. Sırf priz kavgası yüzünden hiçbirimize takmamıştık gerizekalı gibi. O yüzden hani götürün yanınıza, şarjınız biterse şarj edersiniz. Okulda mutlaka priz oluyor bir sürü, takarsınız bulursunuz takacak bir yer. Veya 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 hani Birisi derse ki atıyorum Samsung şarj aleti olan var mı? Sonra sizin hani şarja ihtiyacınız yok ama yanınızda şarj aleti var yine de. Arkadaş edinmek için benim var diyebilirsiniz. Ama herkese de vermeyin, vallahi bozarlar falan, bir de onunla uğraşmayın. Gözünüzün tuttuğu insanlara verin. Sonrasında kulaklık. Kulaklık önemli. Hoca telefona bakmanıza izin verirse herkesin içinde TikTok'ta gezinmek istemezsiniz. Ya da Instagram'da bir anda böyle video sesi açılsın, ban herkes size baksın istemezsiniz. O yüzden yanınızda kulaklık kalsın. Zaten gidiş dönüş yolunda da şarkı falan dinleyeceğiniz için alırsınız diye düşünüyorum bunu. Tam gaz devam ediyoruz. Şimdi burada pet. Arkadaşlar bakın, geçen videoda sırf pet gösterdim diye linç yemiştim. Ki buna kesinlikle hakkınız yok. Pet saklanması gereken bir şey değildir. Regl olmak utanılması gereken bir şey değildir. İsteğimiz dahilinde olan bir şey değildir regl ve gayet normaldir. Ben size bunu gösterdiğimde eğer siz bir böyle geriliyorsanız, bir tuhaf hissediyorsanız, rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın. Sorun bende değil sizdedir. Herkesin içinde de pet alabilirim. Utanılacak bir şey değildir regl olmak. Kusura da bakmayın. Sosyal medyada mesela görüyorum. Böyle işte bir Müslüman ülkede pet şeylerin olması ne kadar doğru. Müslüman insanlar regl olmuyor mu? Neyse. Ruj ve lip balm. Ben bunu hep lip, lip gloss diyesim geliyor ama bu lip gloss değilmiş. Bunu da siz öğrettiniz bana. Gerçekten bana çok şey katıyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. İşte ne bileyim, lip gloss sürüp gidiyorsanız okula lip glossunuz yanınızda olsun. Böyle canınız sıkılınca derste değil, teneffüslerde falan sürebilirsiniz. Ya da hani ben bununla mesela çok allık yapan bir insanım. Ve çok güzel kokuyor. Gerçekten çok iyi kokuyor bu ruj. İşte allık yapıyorsanız ya da bunu sürüyorsanız yanınızda rujunuz da bulunsun. Yani bence hani ideal makyaj bu artı bir de rimeldir. Çok daha fazlasına bence gerek yok. Sonrasında bende şöyle bir yüz krem var ama siz bunu el kremi olarak görüyorsunuz şu anda. El kremi de koyarsanız yanınıza, yani böyle yine arkadaş edinmek için. El kremi isteyen var mı? Yapmayın. <laughs> Ya da el kremi sürün. Ondan sonra böyle birisi bakıyorsa ister misin sen de falan deyin. Yine arkadaş edinebilirsiniz ilk günden. Ben mesela hiç kullanmadım bunları. Şu an size anlatıyorken aklıma geliyor. Evet, videonun sonuna geldik. Çok hızlı bir sona geliş oldu. Bu ne kadar sürdü <laughs> acaba? Gerçekten editliyorken rahat edeceğim galiba. Her neyse. Bu aralar önceden çektiğim videoların aynısını çekiyorum. Çünkü lise başlamak üzere ve hepiniz telaşlısınız ve önceden çektiğim videoları hani izlemişsiniz. Ona rağmen yine de aynılarını istiyorsunuz. Siz isteyin yeter, çekerim. Ama başka konseptlere de böyle birazcık kayalım istiyorum. Ne bileyim, cringe Wattpad hikayeleri okuyalım. Ben sizin komik anılarınızı okuyayım. Tabii ki şu yangın bittikten sonra eğlenceli konseptlere geçeceğiz. Ülkemiz bir rahat nefes aldıktan sonra umarım alabilir. Sonrasında işte ders çalışma rutinleri falan filan. Oda turu da çok istiyorsunuz. Farklı temalar istiyorsanız kanalımda işte farklı videolar, onları da aşağıya yazabilirsiniz ne istiyorsanız. Çekmeye gayret ederim. O şekilde. Neyse, o zaman videomuz buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlara video fikri bırakmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz gerçekten çok fazla sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.